Merhaba dostlarım, korku hikayelerine geçmeyi düşünüyoruz. Ufak bir ön hazırlık yaptık. Umarız ilginizi çeker. Ailemize katılan kişilere hoş geldiniz der, keyifli seyirler dileriz.
Gece gelen ziyaretçi Ali, köyde yalnız başına yaşayan yaşlı dedesinin evine ilk kez geliyordu. Annesi, sadece bir gece kal, sabah seni alırız, demişti. Evin çevresi ormanla kaplıydı, hava karardıkça sessizlik çöküyor, sadece cırcır böceklerinin sesi duyuluyordu. Elektrikler kesikti. Dede her zamanki gibi, diyerek bir mum yaktı ve yatağına çekildi. Ali de küçük odaya geçip uyumaya çalıştı. Ama evin gıcırtıları ve dışarıdan gelen garip sesler uykusunu kaçırıyordu. Gece saat tam sıfır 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 üç olduğunda evin dış kapısı üç kez çalındı. Ali yatağından fırladı. Pencereye koştu ama dışarısı zifiri karanlıktı. Ne bir ışık ne bir hareket. Sadece karanlık. Dedesinin kapısını çaldı ama cevap alamadı. Kapıyı araladığında dedesinin yatağı boştu. Korkuyla tekrar odasına döndü. Tam yatağa uzanmıştı ki bir fısıltı duydu, ben geldim. Dondu kaldı. Mum titredi, sanki bir nefes geçmiş gibi. Odanın köşesinde, karanlıkta kıpırtısız duran bir silüet belirdi. Üzerinde yırtık bir elbise vardı ama yüzü yoktu. Yüzü sadece simsiyah bir boşluktu. Ve sonra fısıltı yine geldi, babanı aldım. Deden de gitti. Şimdi sıra sende. Ali çığlık atmak istedi ama sesi çıkmadı. Gözleri kapanmaya başladı, sanki bilinçsizce derin bir uykuya çekiliyordu. Son duyduğu şey kulaklarının içinde yankılanan tek bir cümleydi. Geceleri kapıyı üç kez çalarlarsa sakın açma.
Bizi tercih ettiğiniz için teşekkür ederiz. Umarız keyif almışsınızdır. Abone olan dostlarımıza da ayrıca teşekkür ediyoruz. Hepimiz biliyoruz ki uzun süredir normal video atamıyoruz. Bu durumdan memnun değiliz. Gelecek zamandaki videolarımızda bunu telafi etmeyi umuyoruz. Ailemizin büyümesi ve bu tür videoların, hatta bundan daha gelişmiş videoların gelmesi için videomuzu ve kanalımızı paylaşarak ailemize destek olabilirsiniz. Unutmayalım ki bu kanal sadece bizim değil, hepimizin kanalı. İzlediğiniz için T V O T V ekibi ve aile üyeleri teşekkür eder.